Bekle totem 2. Boşları geç.
Abi çıkarım.
3.
Abi.
Bak 10, 20, 50. Ondan şüpheliyim.
Yeni değil.
Bak geldi. O geldi.
Oo.
Kapat lan gözünü. Bekle. Muhammed!
Abi ciddi olamaz. Abi ciddi misin?
Sana yemin ediyorum şaka yapmıştım.
Araba deseni.
Selamlar sevgiler arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videomuza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Kim var yanımda? Bartoli Saadettin var.
Şu an saati bilmiyorum ama herkese hayırlı akşamlar mı diyeyim, günaydınlar mı diyeyim bilemedim ama.
Saat gece artık bakalım kaçmış kardeşler. Saat 3'ü 10 geçiyor arkadaşlar. Bu arada Sasangül kardeşimizin hesabındayız. Berkay kardeşimize de selamlar sevgiler.
Buradan selamlar.
Aynen. Muhammed abisi dedi ki Berkay'ın güzel bir kasaları var. Onları bir açalım bakalım ne kasalarımız var. Bu arada Muhammed senin de kasaların var.
Evet, 18.
13 tane premium sandık kasamız var abi. Şunun bir fotoğrafını alalım. Aynen. Şimdi Muhammed 13 tane sandığımız var abi. Şunu bir geçelim.
Araba deseni çok güzel değil mi sen?
Yani bunun desenlerine nereden bakabiliriz şu an?
Bir kere bas üstüne.
Nereye?
Hayır, şey, fotoğrafı.
Buraya. Yani Berkay'a yani şu araba ya da şu desenin çıktığını düşünsene abi ya. Çok iyi olur. Bu niye ikide bir geliyor? Ay abi ya.
Şey, kıyafet çok güzel.
Bunun adı neymiş?
Kış kraliçesi.
Kış Kraliçe seti diyor abi. Ya da Kış Kraliçe Oğuz. Abi süper olur ya.
Abi araba ya.
Ya Berkay kardeşim inşallah güzel bir şeyler çıkartır sana.
İnşallah.
Ben şansımı denedim.
Hadi bakayım.
Hadi bismillah. Aga be.
Sıra bende.
Açıyor mu?
Evet. Ama ben bildiğim gibi yaptım, olur mu?
Yapıştır. Tamam. Yani Muhammed'le kapışıyoruz şu an bakalım. Taktik deniyor. Bak mı yapayım ne yapayım? Muhammed'in bakları belki tutar.
Arabayı böyle çıkardım. Hadi.
Bir de çıkıyormuş. Çıkar lan çocuğu sevindirek hadi.
Hadi lan.
Bakmıyorum.
Ben bakıyorum.
Baktım.
Gene iyi, işe yarar bir gömlek çıktı.
<laughs> Aa, RP atladı çocuk, 59 oldu. Royal Pass'ı da yok ya. Bu arada kardeşler hemen şunun hatırlatmasını yapayım.
Royal Pass var.
Bu videomuzu beğenip, öyle mi?
Ben onu Berkay'ın şu an sana yarıyor.
Tamam. Arkadaşlar bu videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bu arada kanalımıza da şuradan bir yerden abone olmayı unutmayın. Cuma günü yılbaşı gecesi cumartesi sabaha kadar neyimiz var?
İşimiz var.
Royal Pass çekilişi yapacağız. Bunun için şanslı 5 kişi ya da 3 kişi arıyoruz. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Muhammed'in de Instagram'ı, benim de Instagram'ım buralarda bir yerdedir. Tıklayıp katılmayı unutmayın. Haydi devam edelim videoya. Evet Muhammed, şöyle hemen envanter.
Devam.
Hemen deniyorum abi.
Son anlar. Acaba onu mu atsak?
O zaman Muhammed bir tane daha aç. <clears throat> Onunla açmayalım abi.
Abi.
Bir tane daha aç.
Şöyle bir de neye tıklasın?
Hatta 3 tane üst üste açabilirsin.
Tamam.
Şimdi Muhammed mi çıkaracak, ben mi çıkaracağım? Berkay Bey'i görelim. Tıkla lan.
Geçmek de istemiyorum biliyor musun?
Yok. Bence de geçme.
Abi yeniden
Tıkla. Baba şunun da fotoğrafını alıyorum.
hadi lan.
Tıkla baba bir daha.
Şans ya.
Senin sandıklarına elini sürtütmeyeceğim çünkü.
Hadi Berkay ya. Çok istiyorum buna çıkmasını. Aha gömleğin üstünü çıkardım. Altını çıkardım.
Baba bir tane daha çıkar. Geri kalan benim. Tamam. Muhammed boş çevirdi.
Ne boş ya.
Geliyormuş. Geliyormuş.
Ha kıyafet araba olarak boş. Abi ne yapsın?
Abi gelmedi.
Çocuk ne yapsın ama?
Yedisi de bende dayı. Bismillah. Geç.
Evet.
Toteme bak. Geç.
Oo.
Hayırlı uğurlu olsun ayakkabın. Hadi bakın. İyi günlerde tak.
Bir an çıktı sandım.
Geç. Hadi hayırlı uğurlu olsun bak.
Hayır bunlar o kadar önemli değil.
Bak geldi. O geldi.
Oo. <laughs> Noel seti.
Berkay ben bu Noel setini alırım dayı. Bak bunu da veriyorum. Benim değerimi bil bak. Bak.
Aha.
Kaçta kaç yapıyor babuş?
Şey çıktı. Sakalı mıydı neydi?
Şimdi ben bu 100 gümüşü ne yaparım dayı? 10 tane tavuk atarım. <laughs>
Ben sandık şeyi
Bak. Geldi.
böyle bir şey olamaz ya.
Abi lanet olsun ya. Ben ne biçim bir adamım ya. Kardeş neler çıkartıyorum ya.
Dur geçme de bir şunu bir Berkay atayım abi.
Noel robot şapkası. At bakayım. Arkadaşlar bu tarz videolar çekmeye devam edeceğiz. Gümüş sandık mıydı? Neydi? Sandığın adı?
Premium.
Premium sandığıydı değil mi? Aynen. Yeniden UC. Berkay kardeşimize bu arada 60'ta yaptık yani.
60 dolar.
Hayırlı uğurlu olsun, beni geçecek. Oo, 10 tane de şey geldi. Hatta şöyle yapalım. Son bir tur daha vuralım baba şuradan. Bundan bir şey çıkmıyor diye biliyorum ama. Belki gelir mi gelir. Bakayım ne çıkıyormuş Muhammed burada.
Böyle önemsiz ya.
Abi bak şunu çıkartmamız yok mu? Şunu. Bu bende vardı bir ara. Bak bak nasıl çıkardım. Evet arkadaşlar bayağı bir şey çıkardık Berkay'a. Bakalım abi. Üf mami ne yakıştı ya. Baba bir de Noel şapkamızı takmak yok mu?
Herkese yok.
Bu muydu lan? Bu değilmiş.
Sakal.
Abi bir de Noel kafamız nerede lan bizim? Kafa çıkmıştı.
Üf. <laughs> Neler yaptık lan Berkay'a?
Dur.
Berkay neler yaptık?
Berkay hayırlı uğurlu olsun be.
Allah hayırlı olsun. Vallahi güzel çıktı ha.
Tam öyle dur. Hiç şey yapma.
Tamam. Babayı çıkardık ya. Bence iyi.
Nasıl seviniyor ama ya.
Bir donu yok lan. Bir de donu olaydı iyiydi ya.
Altı, bir altı kaldı.
Evet gençler, şimdi kimin hesabına geçiyoruz Mami?
Tabii ki CKR var tabii.
Varto'nun hesabına geçiyoruz. Bakalım ona neler çıkaracağız. Onun hepsini ben açacağım. Mami'ye yok kardeş. Hadi bakalım.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Muhammed'in hesabına geldik. Ne yapacağız?
Hesabımı seviyorum ya.
Hapşuracağım. Hapşurayım mı?
Bence yapma, korona var. Hayır.
Yok yok, şaka yaptım. Korona yok.
Abi.
Muhammed. Kardeş hepsi benim, biliyor musun? Hani sana yok. Arkadaşlar Muhammed'e ben bir şey çıkartabiliyor muyum? Çok şey çıkarttım. Şimdi hemen Bismillah. Geç. Benim totemim budur dayı. Bak şimdi Bismillah. Evet, totem 2. Boşları geç.
Abi bunu çıkarın.
3.
Abi.
Bak 10, 20, 50. Ondan şüpheliyim.
Hiç gerek yok mu?
Abi şimdi şuna tıklayalım. Buna tıkla tık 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 tık. Tamam. Bak şimdi bu reklam geldi. Bak şimdi buradan bir yapıştırıyorsun. Ne geldi? Ne geldi? Baş.
Bunların hepsini var.
Yani şimdi bir bomba desenin yok mu? Aha. Baba bu ne?
Hayır.
Kış kraliçe tacı diyor.
Güzel. Bu çoktan iyidir ya.
Bir foto toto alalım. Bence de iyi. Bak şimdi. Peki bu ne? Geç demeyeceğim bak. Geç deyince çıkmıyor.
Abi bakmasın.
Geldi.
Bak. Hadi iş var ya.
Baba bir daha kapat.
Gönder. Gönder gönder.
Bu ne ya?
Sana gönderiyorum.
Tamam şimdi böyle tıkla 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 geliyorum buraya bir koyuyor.
Araba istiyorum ya. Araba istiyorum.
Mehmet araba değil, ben sana karı desenini vereceğim. Bak şu deseni çıkaracağım sana. Bu ne güzelmiş lan.
İnşallah.
Şeyde var ya reklamda. Bu var bu.
Abi bu güzel ya.
Abi bu çok güzel ya. Mehmet bunu çıkarmam yok mu kardeş?
Abi çıkar sana güzel bir yemek.
Mami ne güzel oynuyor lan. Ulan yanlışlıkla bir oyun daha açtım. <laughs> Foto toto alayım derken. Gençler şunu kapatalım hemen. Mami sana bu oyunu çıkartabilirim kardeş. Ben sana söyleyeyim.
Senden çok istiyorum şu an.
Sana bu deseni çıkartıyorum. Oyun nedir? Çıktı. Yalnız bir şey diyeyim mi? Berkay'ı daha güzel mi çıkardık? Ne oldu anlamadım.
Evet.
Vallahi. Berkay'dan bir şey varsa sen.
Son 9.
Abi çıktı. Ellemiyorum bak.
Vallahi güzel bir şey geldi. Aha Berkay'ın da seni.
Evet.
Şeyi. Noel seti.
Hiç iyi işte.
Tamam olsun. Hiç yoktan iyidir baba yani. Noel seti de iyidir bence. Kapat lan gözünü.
Bak.
Boş bir şey mi geldi? Evet. Çünkü sesten anlıyorum.
Abi son 7 ya.
Kapat gözünü. Bekle. Hiç açma. Bekle. Muhammed!
Abi ciddi olamaz. Abi ciddi misin?
Sana yemin ediyorum şaka yapmıştım, paraşüt çıktı.
Ya abi paraşütün abi bir sürü paraşüt.
Aa yemin ediyorum var ya bir an şey çıkardım sandım ya.
Paraşütü de istemiyorum ya. Ben araba deseni.
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bir an böyle ekranı kapattım ya, diğer tur boş geçti, tamam mı? Dedim ki kapatayım gözlerini.
Abi son bir tane kalmış herhalde.
Yo.
Boş. Çok belli bir şey gelmiş.
Ya lan bu ne ya? Geliyor. Ses vurmuyor ki, kulağıma vursa tamam eyvallah. Vurmuyor.
Son
Sonuç sandık abi. Abi ben onu M24. Abi bari bunu ver ya. Ver lan. Verdi. Baş veriyor.
şans yok bende ya, çıkmayacak.
Geçmiyor mu? Ver lan.
Pantolon mu verdim?
Muhammed. Çıkmadı ki. <laughs> Baş çıktı. Mami RP niye atlamıyor?
Sonuncuyu da ben açayım.
Aa vallahi açtım.
Yemin ederim.
Bakma lan.
Baş.
Anam. Tüh be.
La sakal alsın da kendi hediyemiz.
Aga be. Ulan bari bir bomba vereydi ya.
Abi arabaya bir baksana, arabayı bir daha atsana.
Abi araba çok güzel ya. Gençler böyle bir videomuz oldu.
Ama çok üzüntülü.
Ya yo orta şekerli bir şey oldu yani bence.
Ama 1080 UC'ymiş.
Ca 1080 UC. Yani biz peki sandıkları verip 1080 UC'ye alsaydık.
İnandım ya tamam.
<laughs> Olmuyor tabi. Arkadaşlar bu videonun altına yorum ve like atmayı unutmayın. Kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü yılbaşı cuma günü güzel çekilişlerimiz olacak. Royal Pass veriyoruz.
Evet.
Takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.